Beni derde koyup kaçtın. Gözün aydın, sevin gayrı. Yüreğime yara açtın. Gözün aydın, sevin gayrı.
Sevda denilen bu yolda bendim sana değer veren ve bendim uğruna ömür harcayan. Boşa mıydı onca zamanda gittin de yarı yolda yarım koydun beni. Kalmadı artık içimde sevgin, bitti. Sevin şimdi. Yok ettin sana olan sevgimi.
Benden çaldığın her ne varsa senin olsun. Yaktığım gibi yaksın yüreğini. Bundan sonra ayaklarım senin sokağından geçerse kırarım bu dizlerimi. Bir daha, bir daha geçtiğin yoldan geçmem.
Hangi cehennemdesin şimdi kim bilir. Yalnız bildiğim bir şey var ki, ellerine ben gibi tutan, saçlarına ben gibi dokunan, olmadığında gözlerine ben gibi bakan, işte o an kendini yiyip bitireceksin ulan.
Yaşanmamış günler geldikçe aklına, gözlerin her yerde beni arasın. Telefonu alıp her baktığında aklına ben gelip o telefonu kırıp atacaksın ulan, atacaksın. Gözün aydın, yoksun hiçbir yerde. Yokluğumun alevi kalbinin tam orta yerinde yansın.
Verdiğin
Kalbinin tam orta yerinde yansın.
gittin.
Yansın.
Beni yakıp yıkıp gittin. Ara bir verem ettin.
Yokluğum kalbinin orta yerinde yansın.
Sevin gayrı.
Yansın.
Ara bir verem ettin. Gözün aydın, sevin.